Sayın Dekanım, değerli hocalarım ve şu anda bizleri YouTube kanalımızdan takip eden değerli izleyicilerimiz. Fas Sidi Muhammed Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa BOUANANİ hocamızın Arapça öğretiminde modern bilişsel yaklaşımlardan yararlanma konulu konferansına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere fakülte dekanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Bostancı hocamızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocam. Nasıl isterseniz hocam.
Hem salonumuzda programı yüz yüze takip edecek olan değerli hocalarımıza, değerli katılımcılara, hem de YouTube'dan bizleri takip eden izleyicilere öncelikle programımıza hoş geldiniz diyorum. Bugün e, Fas'tan çok değerli bir e, misafir, değerli bir hocamızı ağırlıyoruz. Profesör Doktor Mustafa e, BOUANANİ. Tabii içinde bulunduğumuz malum e, şartlar gereği e, fakültemizde eğitim uzaktan gerçekleşiyor. Dolayısıyla programlarımız da hibrit usulle olmuş oluyor. Tabii ben bu vesileyle ülkemizde yaşamış olduğumuz deprem afetinde kaybettiklerimize, bütün canlarımıza Allah-u Teala'dan rahmet diliyorum. Yaralananlara acil şifalar diliyorum. Ve ülkemizin bir daha böyle maddi manevi felaketlere maruz kalmamasını Allah-u Teala'dan niyaz ediyorum bu vesileyle. Tabii değerli hocamız önemli bir konudan bahsedecekler. Ta'limi yetül lügatil arabiyye bi'timadi mukarabati dil marifiyye hadise. Modern bilişsel yaklaşımlardan istifade ederek Arapça öğretimi gibi bir çevirisi yapılabilir. Malum biz fakültede Arapça öğretimine çok önem veriyoruz. Mecburi hazırlık sınıfımız var. Öğretimimizi sürekli geliştirmeye çalışıyoruz. Bunun en önemli göstergelerden bir tanesi de işte son iki yıldır hocalarımız tarafından hazırlanan Siracül Arabiye adlı eğitim setini kullanıyoruz. Tabii fakültemizin otuz yıllık bir Arapça öğretim tecrübesi var. Hem yurt içinde hem de yurt dışında değişik üniversitelerden mezun olmuş, uzun yıllara dayalı öğretim tecrübeleri olan hocalarımız var. Onların birikimlerinden istifade ederek böyle bir set hazırlandı. Bugünkü konuda da hocamız Arapça öğretiminde modern bilişsel yaklaşımlardan nasıl istifade edebiliriz? Bunun üzerinde duracak. Kendisi Arapça bölümünden üniversitesinde.
Ayrıca Katar gibi farklı üniversitelerde de e, bu konuda çalışmalarda bulunmuş çok değerli bir hocamız. E, görüşlerinden ben çok istifade edeceğimizi düşünüyorum. E, hocamızın sunumundan sonra eğer böyle bir karşılıklı tartışma e, imkanı olursa belki sorularımız, bizim söyleyeceklerimiz e, daha güzel neticeler hasıl olur diye de e, düşünüyorum. E, bu vesileyle hocamıza tekrar e, teşekkür ediyorum. Hocamız e, Erasmus e, değişim programı kapsamında beş gün süreyle fakültemizde işte değişik dersler, konferanslar veriyor. E, dün akşam da e, online e, benim doktora dersime iştirak etti kendisi. Modern Arap Edebiyatı Metin Tahlilleri dersine e, Fas Edebiyatı ile alakalı güzel bir e, sunum yaptı bize. Kendisinden çok istifade ettik. İnşallah bugün de istifade edeceğiz. أنا أشكر الأستاذ الدكتور مصطفى بوناني لهذه المحاضرة. نقول له أهلا وسهلا في كليتنا. تشرفنا بوجودكم معنا. إن شاء الله سنستفيد اليوم كثيرا من هذه المحاضرة القيمة. جزاكم الله خيرا. Peki, herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Dekanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Ee, misafirimiz Sayın e, Doktor Mustafa Bouinani hocamızı kürsüye davet etmeden önce onun özgeçmişinden bahsetmek istiyorum. Profesör Doktor Mustafa Bouinani, e, Fas'ın Fes şehrinde bulunan Sidi Muhammed bin Abdullah Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde öğretim görevi üyesi olarak görev yapmakta olup altı on Mart tarihleri arasında Erasmus Değişim Programı kapsamında fakültemizde bulunmaktadır. Ee, Sayın Bouinani bin dokuz yüz doksan iki yılında şu anda da görev yapmış olduğu Sidi Muhammed Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde Arapça Dil Bilimi alanında lisans eğitimini tamamlamıştır. Aynı üniversitede bin dokuz yüz doksan yedi yılında Arapça Dil Bilimi alanında yüksek lisansını, iki bin yılında ise aynı alanda doktora eğitimini tamamlamıştır. Arapça ve Fransızca olmak üzere iki dilde akademik çalışmalarını sürdüren Bouinani'nin çeviri ve telif eserleri bulunmaktadır. Bir yazar ve akademisyen olarak gerek ferdi, gerekse ortak birçok akademik çalışmaya imza atmıştır. Akademik çalışmaları dışındaki idari görevlerinin yanı sıra çeşitli dergilerde editörlük görevi yürütmekte ve dil bilimi alanında da önemli eserler telif etmiştir. Bu önemli eserlerden bazıları şunlardır. Es-Sevadetul Ma'rifiyye vel Mesarât-i Zihniye lil İncâz-i Lugavi, الفونولوجيا التوليدية المتعددة الأبعاد، المماثلة والتناغم في اللغة العربية، في الصوتيات العربية والغربية، أبعاد التصنيف الفونوتيقي ونماذج التنظيم الفونولوجي، الفونولوجيات الحاسوبية والمسارات المعرفية للإنجاز الكلامي. Bu eserler hocamızın önemli eserlerinden bazılarıydı. Bin Zuhur Üniversitesi ile Katar Üniversitesi Edebiyat Fakültelerinde de lisansüstü düzeyde eğitimler vermiş olan Sayın Bouanani şu anda Sidi Muhammed Üniversitesi ile yine Fas'ta bulunan El Akhaveyn Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görevine devam etmektedir. يسعدنا باسم كلية الشريعة بجامعة صقاريا أن نرحب بالأستاذ الدكتور مصطفى بوعناني ونشكره على قبول دعوتنا، فليتفضل إلى المنصة ونستمع إلى محاضرته.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف مخلوقين وعلى آله وصحبه أجمعين. آه، دعوني أعبر لكم عن سعادتي الغامرة وأنا بينكم من أجل أن نتقاسم بعض اللحظات العلمية. وأود أن أبدأ بشكر خاص لجامعة سكاريا ولكلية الإلهيات على رأسها السيد العميد السيد أحمد الأستاذ أحمد الذي وفر وسهل كل ظروف تواجدي بينكم اليوم من أجل أن نتقاسم هذه اللحظات العلمية. أود أيضا أن أبدأ بلحظات خاصة أعبر فيها عن حزني لما وقع بتركيا، وأن نترحم جميعا على الموتى الذين كانوا ضحية الزلزال بتركيا بهذه الأرض العزيزة. أيضا.